Merhaba sevgili takipçilerim. Parıltı abiye ile karşınızdayım. İçindeki kumaşı simlidir, üzeri şifondur. Kolye ürüne dahildir. Sizler diğer renklerini görmek ve sipariş vermek isterseniz WhatsApp'tan, Instagram'dan ya da web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz. Merhaba sevgili takipçilerim. Parıltı abiye ile karşınızdayım. İçindeki kumaşı simlidir, üzeri şifondur. Kolye ürüne dahildir. Sizler diğer renklerini görmek ve sipariş vermek isterseniz WhatsApp'tan, Instagram'dan ya da web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz. Merhaba sevgili takipçilerim. Parıltı abiye ile karşınızdayım. İçindeki kumaşı simlidir, üzeri şifondur. Kolye ürüne dahildir. Sizler diğer renklerini görmek ve sipariş vermek isterseniz WhatsApp'tan, Instagram'dan ya da web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz.